<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Abdullah abim 3 hafta karantinadan sonra dedi ki dükkana geleceğim dedi ama ne için geldi dükkana?
Oo. Kupayı sökmek için.
Romorkunu da getirmiş. Romorko yükleyecek. Ne için geldin dükkana?
Kupayı sökmek için.
Ya çalışmak için değil yani.
Yok. <laughs>
<laughs> Öyle bir derdin yok ya.
Yok. Vallahi öyle bir derdim yok.
Kupayı ne yapacaksın abi?
Kupayı boyaya vereceğiz.
He.
Ladik'te bir ilçede anlaştık adamla. Bakalım nasipse.
Ben bir videoda hurda murda dedim. İzledin mi o videoyu?
He, izledim evet.
O konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Yani şöyle çok gel git yaşadık. O da şu sebepten dolayı, şu virüs muhabbetinden dolayı kimseye iş yaptıramıyoruz. Gerçi biz de pek iş yapmıyoruz. Yani ben <laughs> o yüzden ulan dedik iptal mi etsek bilmem ne. Sonradan vazgeçtik. Dedik madem elimizde güzelce yapalım, toplayalım. Hiç olmazsa bineriz tepesine
Yes.
diye düşündük.
Ay, Anadolu'nun iş tesisatı böyle.
Ulan yani.
Bunu nereye götüreceğim bunu şimdi sen?
Ladi.
Ne yapacaksın orada? Kiminle anlaştın? Neye karar verdin? Biz hiçbir şeyden haberimiz yok.
Şöyle komple kaportasını yapacak arkadaş. Kapıları mapıları sökecek. İç döşemeler. İçi boyanacak, dışı boyanacak. Çürük, çarık, patlak ne varsa kapı ayarları yapılacak. Yani şöyle temiz bir görüntü olacak.
Kupaya götüreceksin sadece.
Aynen, sadece kupayı götüreceğim şimdi.
Yaptıracaksın, geri mi getireceksin?
Aynen, yaptıracağım, geri getireceğim.
Takacağız.
Takacağız.
Ne kadar sürecekmiş bu?
Bir hafta yapacağım diyor. İnşallah.
<laughs>
<laughs> Ama şöyle tekrar sanki yasaklar gelebilir. Bu iş biraz uzayacak gibi gözüküyor.
Oh, çayımız da geldi var ya. Çay içmek için gelecek olan arkadaşlar varmış. Arkadaşlar buyurun gelin.
Maskesini takıp gelsin.
Maskeyle gelin bu ara.
Maskesiz gelmeyin.
Ya da korona bittikten sonra ben size çay simit partisi yapabilirim.
Kaçak ustam.
Cengiz Bey, teşekkür ederim.
Ne demek kaçak usta?
Yani şunu bile buldum. Şimdi biz tesisatı komple içinden geçtiğimiz için
<laughs>
şimdi Anadolu'nun orijinal tesisatını, yani fabrikada bu araçları nasıl düzerken bir şeması vardı ya, onun şemasını buldum.
Aha. Ne olacak? Onu mu kullanacağız?
Aynen, orijinal mesela şu göstergenin lambalarını tek tek takacağım.
Tabii 3 hafta boyunca bir onu mu buldun?
Yo.
Başka bir şey daha var.
O en son hafta aklıma geldi. <laughs> Onu da kaportacıyla aynılaşınca.
Motor kodundan peki bir şey bulabildin mi?
Motor kodu 711, 1300 motor diye söylüyorlar ama 711 M motor kodları, blokları 1600 motor diye geçiyor.
He.
Bizim araba 1300 mü 1600 mü onu rektifiyici de bilmiyor. Bilmiyorum. <laughs> Biz de anlayamadık. <laughs>
İyi o zaman sen kupayı söke dur. Bu kadar muhabbet yeter diyorum. Kapatayım ben.
Aynen. Kupayı sökerken şey yaparız.
Çiku.
Atarken.
He.
Ayırırken şöyle.
He, çıkart.
Zaten kupa nerelerde? Şuralarda var 14'lükleri. 2 tane 13 var. Önde de şasenin olduğu yerde 13'lükler var. El freni halatını ayırıyoruz. Kupa kucakta.
Hadi bakalım.
Aynen.
İyi o zaman bir dahaki kesitte görüşürüz abi. Sen malzemeleri bir sök.
Tamam.
Yerinden ayırırken çekime devam ederim ben.
Tamamdır.
Tamam hadi kolay gelsin sana.
Ha, teşekkür ederim.
Aynen. Yüzünden yarım kalıyor.
Vallahi ama. <laughs>
Ne olacak şimdi?
Gideceğiz.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapalım ya. Bir şey zannetmesinler. Şimdi kaportamızı gördüğünüz gibi yükledik arabamıza.
Arkadaş güneş de var, gösteremiyorum. Az geri gel abi. Gölgeye al, gölgeye. <laughs> Ne biçim duruyor ya? Ha tamam. Kapılarını mapılarını kontrol ettin mi sen şimdi?
Ettim.
Nereye götürüyorsun bunu? Senin römorkunun ruhsatı var mı şimdi?
Burada kesinlikle.
Römorkun
Bir saniye.
Orada değil.
yasal işlem yapıyorsun da. Bak yasal işlem yapmıyorsan.
Çeki demirli.
Bakayım.
Gördüğünüz gibi.
Tamam bunu.
Ben bununla Ankara'ya bile gidip malzeme alıp geldiğimi biliyorum.
Tamam bu şeyden araba şu an bir sıkıntı yok yani. Bunu götürebilirsin.
Aynen. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yasal.
Tamam geç abi şöyle. Anlat bakayım sen nereye götürüyorsun malı? Geldin 3 haftadır dükkanda yoksun.
Yokum.
Anadolu baktım iyice sarpa sarıyor. Baktım hurda murda kelimelere geçiyor. <laughs> Hemen dedim kurtarmak için. Anadolu arkadaşlar Ladik'te bir kaportacıyla anlaştık. Abi iyi bir abi. Şu anda da zaten bir tane daha Anadolu restore ediyor. Onunki bitti. Sıra benimkini aldı. Benimkini alıp kendisi yapacak. Ben ona kendisini şimdi kasayı o şekilde şase şeklinde götüremeyeceğim dedim. Bu şekilde sökeyim. Zaten sökmesi basit. 6 tane bir de. Videoda zaten göreceğiniz nasıl kaldırıp attık diye. Romorkumuzun zaten kendi romorkumuz. Romorkumuzun üstüne attık. Şimdi Ladik'e doğru gidiyoruz. Tabii biz içi olarak neler yapacağız? Şimdi aracın içindeki döşemelerin çoğunu söktük. Yani kapı içindeki döşemelere kadar. Şunu alkantra kumaş aldık. Alkantra döşeyeceğiz hepsini. Tavanla alkantra döşeyeceğiz.
Ya Anadolu yaşayacak mı?
Anadolu yaşayacak bak, hatta bugün aldığımız paraya kıydık yani. Arkadaşlar kapı fitili. Orijinal.
Anadolu mu?
Anadolu ön kapı. Ön kapı kasa L. Left. Sol. Yerinde de right yazıyor. <laughs> Öyle yani.
Bir de senin Ladik'te ne işin var diye soranlar var.
Şu anda
Arkadaşlar dükkan açmış kendine korsan.
<laughs>
<laughs> Bizim takipçiler oraya çekiyor. Müşterilerin %70'ini kesti.
Ay arkadaşlar kesinlikle yanlış anlamayın, öyle bir şey yok.
Burada bitükleri oynuyoruz.
Ay, <laughs> İki tane küçük çocuğum var, bilmezsiniz.
Haberi yok.
<laughs> Şimdi burada hiçbir şey ailenden, sağlıktan önemli değil.
Sağlıktan.
Şimdi arkadaşlar burada gerekli tedbirleri alıyor zaten. Ama ben sürekli yola gidip geldiğim için yani en ufak bir şey de belki biz atlatırız. İmmün sistemine güveniyorum <laughs> vücudumda. <laughs> Ama çocuklarından biri biraz rahatsız, o yüzden atlatamaz diye. Şu anda biz kendimizi karantinaya alıyoruz çocuğumuz için. O yüzden bir süre böyle işe ara verdik.
Videolarda görünmeyeceğim diyor.
Aynen, ne yapıyoruz? Biz de evde Anadolu toplayacağım. Motoru bagaja attım. Evde motorunu toplayacağım. Şurada. Motoru gösterirsin.
İstetme yok arabada. Ya lastik patlarsa?
İstetmiyor, kaldırdım.
Patlamıyor.
Patlamıyor bunlar.
Bunlarda öyle bir özellik var.
İyi o zaman yolun açık olsun. Bunu da yakın zamanda izlersin, ben atarım bunu.
Teşekkür ederiz. Aynen. Takibe devam. Abone sayısı 60 bin olmuş herhalde.
Beni çekme, beni çekme.
Gel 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 gel.
Ya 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 ya.
Gel gel gel.
Ya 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 ya.
Ya.
Ver ver, ben bir kural... Ya abi niye öyle yapıyorsun ya?
Şimdi
Ben bir kural aldım. Ben bir kural aldım. Bundan sonra videolarıma ben gözükmeyeceğim.
yo sen gözükmeden olmaz.
Gözükmeyeceğim.
Yok.
Yok, direkt işi göstereceğim.
Yo, işi göster, kendini de göster.
Yok.
Sen çünkü bu kanalın gülen yüzü, bilen yüzüsün. Bilen derken tecrübe anlamında söylüyorum.
Sen bu kanalın markasısın.
Bırak bu işleri. <laughs>
<laughs>
Ne diyorduk? Yani durum öyle. Şimdi ben Anadolu evde toplayacağım. İnşallah şu bir iki haftaya ortalık düzelirse zaten tam gaz hazır.
Önümüzdeki hafta sonu sizinle birlikte Anadolu motorunu almaya gideceğiz.
Aynen. Bir
Oradaki atölyemize o zaman bir gün biz burayı kapatırız.
kapatırız.
Oradaki atölyeye gideriz.
Aynen, oradaki atölyeye gideriz. Yani oradaki atölyeyle bizim bir bağımız yok, onu söyleyelim. Orada sadece sevdiğimiz bir arkadaşımız var.
Arkadaşımızın atölyesi var.
O da hiçbir zaman kırmaz bizi.
<laughs> Va nasıl üstüne alındı %73'lerle ladeye çekti. Nasıl dram yapıyor görüyor musun?
Alakası yok arada. Ben evde hatta motoru toplarken ben Kerem'e video çekip atacağım.
Biz burada zeytini sayarak yiyoruz, sen orada paraya para demiyorsun.
Onları atar artık.
Onları atmaya çalışırım.
Aynen.
Mümkünse.
Aynen.
Bakacağım zaten. Biz Sinan'la birlikte büyük bir ihtimal motor almaya gideriz.
Aynen.
Motorla seni alır. Yok, motor alır geliriz.
Motoru da büyük ihtimal kupayı da beraber getirebiliriz.
Beraber mi getirelim?
Ya önceden motoru getirebiliriz.
Yalnız.
Şaseyi direkt üstüne atarız.
Aynen. Önce
Sen zaten bu videonun devamında şaseyi ne yapacağımızı söylersin, fren sistemini falan. Western House aldık araca. 2 tane koltuk aldık.
o zaman biz seni almaya gelelim. Ya da ya bundan sonraki işlem de şasenin üstünde geçecek yani.
Aynen, sen bizi almaya gel. Saçlar ne oldu? Aynen, bir sonraki. Saçlarımızı 3 numaraya vurmuştuk zaten, biliyorlar. <laughs>
<laughs>
Kepenk olmuş saçlarım.
Ya kepek şampon.
Yalnız bu Cordoba'nın çektiği ne olacak?
Ya bu Cordoba şimdi Duster da var. Emin ol Duster'ı yani bu kadar sevmiyorum.
<laughs>
Abi Cordoba var ya.
<laughs> Şu Cordoba'yı sevdiğim kadar yani.
Bir de bu araba hani tutulmuyor diyorlar ya, 3 silindir o motordan, ama motoru göstermek istiyorum. <laughs> Göster.
Göster tertemiz. 800 kilo yük vurdum ben bu araba Ankara'da.
Kaç 800?
800.
Abi bu araba yandı mı?
Yok.
Yok, azıcık çok ateşe maruz kaldı. <laughs>
Ay yavrum, görüyor musun?
Lütfen. Usta motoru bu.
Yalnız bu Cordoba'yı hani beğenmezler. Yok 3 silindiri bilmem ne falan filan ama yani
Ama ben bu 3 silindirleri hani çok bindim, çok gördüm. 3 silindirin ben sanayide bir ustanın kapısının önünde günlerce, haftalarca yattığını hiç görmedim.
beklediğini hiç görmedim. Aynen. Yani ne kadar gargar çalışsa da bu motor benim için çok farklı ya. Bir de Sinan'da vardı yazılımlısı 3 silindirdi değil mi?
Evet, güzel. Yazılımı 3 silindir.
3 silindir.
Abi Ankara'dan geliyoruz, Duster'ın peşine kapatıyorum ya. 150 beygir olmasına rağmen Duster'a 80 beygirlik arabaya neredeyse geçecektim.
Aynen.
Neredeyse o kadar güzel gidiyor bu makineler. Bir de turbosunu hibritleyip düşünün yani.
Aynen. Ya şöyle söyleyeyim. Son hız
Öneriyoruz yani bu makine alınabilir.
torku güçlü bir tork. Zaten şu 1.9 motorun bir piston eksik. Pistonları falan hepsi aynı.
1.9 bu arada 1.9 da T5'i kaldırıyor yani transporter'ı kaldıran bir motor.
Evet.
Onu da söyleyelim. Durum mu?
Bunların 1.9'ları var aynı 130 beygirlik 6 ileri.
Ondan bulamamıştım. O zaman bunu buldum.
Onu bulsaydı ne?
Onu bulsaydım onu alırdım. O efsane bir şey. Kesinlikle bulursanız alın da binin de yani.
Alın.
Çok güzel bir makine.
Ama öyle boş binmeyin.
Aynen.
Hibritleyip binin.
Hibrit mi hibrit.
Aa evet.
Zaten bu PD80'lerin özelliği hibrit turbo, yazılım, interkol direkt 160 beygir oluyor.
Hibritleyip binin. Bu?
Bu aynı.
Aynı, aynı.
Aha.
PD80'lerin özelliği bu zaten.
Alacağım bundan. Ama bundan yaparken bir tane de yedek motor alıp kenara koymamız lazım.
Bence bir <laughs>
Ucuz. <laughs> Çok ucuz. <laughs>
Bundan yaparken bir tane de yedek motor alıp kenara koyacağız.
3.
Şimdi hepimiz aynı arabadan alırsak bir motor ortada dursun, hangimiz kırarsa o çeker.
Ay.
Sıra
<laughs> Hangimiz kırarsa o çeker. Durum bu arkadaşlar.
Durum bu.
Şimdilik böyle kapatalım. Abdullah abi Ladi'ye doğru yol edeceğim.
Evet.
Yolcu ediyorum.
Evet, ben gideyim.
Gitsin. Aldı malları topladı. Bize video konusu bırakmadı. Neyse bunu da bu şekilde kapatalım. En azından Anadolu'da ne oluyor ne bitiyor bunu da bu şekilde merak edenler var çünkü soranlar var yorumların içinde.
Evet.
Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Görüşmek dileğiyle. Var mı söylemek istediğim şey?
Allah'a emanet olun. Abone 60 bin olmuş.
Evet.
İnşallah 100 bine doğru bekliyoruz. Daha çok 100 bine kadar
100 bine kadar devam.
Aynen.
devam. Aynen. Abone olun, like yapın.
Araba vuracak sana yaptırım.
Aynen, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepsini tek tek okuyoruz. Kimine cevap verebiliyoruz, kimine cevap veremiyoruz. Hele bu dönem pek cevap veremiyoruz.
Bak yorumları ona bıraktım ya, o yüzden öyle söylüyor. <laughs> Baba ilk.
<laughs> Gece sabahlara kadar çocuk sallıyorum.
<laughs>
Ya şimdi hanım öğretmen, okullar kapandı. Çocuklar bizde kaldı. Önceden anneannesi bakıyordu. Çocuklar bize kaldı. Şimdi geceliğin sabahlara kadar ben.
Vay Allah ya. Şimdi bize diyecekler sosyal mesafe ama Allah şükür sağlığımız yerinde arkadaşlar. O yüzden abi kardeşi, abi kardeşi
Evet, biraz önce dijital.
Senin koronan bana geçsin.
var.
<laughs>
<laughs> Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
İngilizlerin üstüne düşmüş.